Oo, bu araba ne?
Abi de buna buna.
Ha. Ha, düşman var. Ben düşman var. Düşman var, düşman var. Yazık ya. Arabayla ne eziyorsun düşman ya? Ulan ne yaptıysan beni ezdi ya.
Dayı kusura bakma, bir kaza yaptım.
Yok ya yok. Araba nereye gidiyor şimdi? Ha, oy ben vurdu, ben vurdu. Düşman vurdu.
Dayı ben vuruyorum diyor.
Aferin.
Yok.
Dayı bak sana bir şey numara yapacağım şimdi. İzliyor musun beni bak?
Yap.
Bak. Fokus fokus. Bum.
O ne ya? Benim gözler kör etti.
Bak bomba yapıldı.
Beni kör etti ya gözler ya.
<laughs> Dayı bana niye sen?
Oy ben onu vurdu ha. Çok güzel vurdu.
Sen e-sporcusun dayı.
Aferin.
İyi vurdun iyi.
Ney?
Helal dayı.
Sen e-sporcusun.
Spor? Ha spor biliyor biliyor. Ben Harran Spor'da oynadım.
<laughs>
Ben çok iyi spor.
Beraber oynayak dayı.
Ha oynayak. Sen gel Urfa'ya, ben koyda var. Orada bizde e, iki tane e, şey var.
Ben Urfa'ya gelirsem bana yedirir misin
Gel dayı gel.
Tamam.
kebap çok
Gel gel. Bizim koyda şey yaptık biz. Üç tane tahta direkt bir yaptık böyle. Buradan öbür taraftan da kal'a yaptık. Orada oynayık.
He. Beni besler misin dayı, bak ben çok yemek yerim ha, doyuramazsın.
Yok yok yok. Bende şey de var ha. Bende eşek koyun da var ha. Eşeğin adı Nazlı. Burada niye geldik? Hangi, hangi koyun?
Ben koy...